En uca gidiyorum ben. En üç katlı binalara. Orada bizim olsun. Tam kapıya atladım ama.
Ananı sikeyim, çatıya atlayamadım.
Çatıya mı?
Atlayamadım lan, atlayamadım. Canım gitti amına koyayım.
Ben böyle binanın anasını sikerim ama.
Ben 6x
Al çantayı.
benim.
Oh, safe'deyiz gene. Bu bir işaret.
Ne işareti, ölüm mü?
Adam dolu ortalık amına koy. Ayak seslerine bak. Tık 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 tık.
Oğlum buradan 3 seviye çanta çıkmazsa amına koyarım böyle bir anda.
Çıktı mı?
Çıkmadı.
Ben buldum. Kit yok ya kit. Bu adamlar nereye indi acaba?
Ben mi cam kırdım lan?
Hmm.
Oğlum ne kadar fukara bir bina lan bu.
Niye lan?
Oğlum 2x'ten başka hiçbir şey çıkmıyor ya.
Hiç şey yok ya, enerji şey yok.
Oğlum bu inen lavuklar nerede peki?
Pusuyorlardır evde. Lootluyorlardır bizim gibi. Bomba yağacak buraya.
Evin içine gir.
Susturucu çıkmıyor birader. Millet susturucu kullanıyor. Bize gel. Şu an bulunduğum binada bir dünya kit var ha. Benim çanta tamam doldu. Alacaksın ha bunları.
Bende de var gibi ya.
Tamam Brut'un.
Dur bakayım son bir defa şuralara gireyim.
Orada bir dünya kit var işte. Çanta falan yok. Olsa söyleyecektim de yok. Adam var her yerde burada. Bir dünya adam atladı. Ona göre hareket et.
Adam mı var la?
Bilmiyorum. Ben yavaştan gel ilerleyelim artık.
Araç var şurada. Araca gidiyorum. Koş.
Araca binelim gidelim.
Koş. Koş bizi sikmeden bunlar koş.
Abi seyfe baksan ya, uçakla milletin ilk atladığı yer.
O zaman dağlara gel dağlara. Burada da dağ yok amına koyayım. Nasıl fark ettim ama fena.
Hiç taş yok burada ya. Yattım ben buraya.
Oo, 210 yöne. Çok yavaş ölüyorlar ya.
Araba geliyor. Arabayı görecekler. <laughs> Amına koy.
Gittiler mi?
Gittiler. 240 tarafında eve doğru.
Bu haritada mutlaka var ya safe dışından koşturarak gelen olur ha.
Olur.
Ben şu an 60 yönüne bakıyorum kanka. Arkası sende.
Adam var, adam bizi biliyorlar. 245. Bizi biliyorlar.
Kal yerinde hiç çıkma.
Bizi biliyorlar burada olduğumuzu ama.
Gelecekler sike sike yani o zaman.
Oğlum 245'ten seyfin içi. Biz onlara gideceğiz kesike.
O zaman gel yavaştan.
245 adam var. Sıkacak kafana sıkacak. Yiyeceğiz mermiyi. Çok yanlış yaptık şu an.
Oğlum bakıyorum evden bakan birisi yok.
Aha. Hava araba gördün mü? Bak arkası dönük bize bak.
Alalım mı?
250'yi gördün mü?
Alalım mı?
Yok alma alma, bırak bırak. Oğlum adam varmış dibimizde biz.
Adamda hiç şey yok lan.
Bomba yağdı bomba. Araba geliyor. Araba geliyor, yat.
Yattım.
Yat yat.
Oğlum bomba üstüme gelirse yandım ben.
Önüme durdu araba.
Öldürdüm mü ikisini?
İkisi de öldü, gel. Çantası 3'te ver.
Ananı sikeyim. Dur dur. Şey 100, 150'de adam var. 150 150 150. Ağaç arkası 150. Sakın. Sakın çıkma kanka. Yavaş yavaş geliyorum ben. Beni öldürecek bakalım. Mavi elbise göreceksin. Gelme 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 gelme. 150 kanka. Oğlum götünü göstermesene ağaçların orada.
Motorla geliyor.
Arabalar öldürdü. Öldürdü.
Ve gir.
Koş koş koş. Ben kaçtım. Can doldur gel. Burada kovacağım ben seni. Araba bizim arabanın orada adam. Motorla geliyor. Güzel. İyi kurtuldu. Kaç. Kaç kaç.
Oğlum kask.
Herifin orada taşın orada ya cesetlerde bir dünya çanta manta vardı amına koyayım. Aa adam var şeyde de.
Leğen arkası.
235'te.
Sakin.
Yarraydık oğlum biz.
Böyle. Harbiden yarrağı yedik ya.
Biz yarraydık. En mantıklı yer şurası kanka. Şurası gel gel.
Çıkamayız.
Evde de adamları var. Çok zor. Aha. Evde bir dünya adam var. Bacını sikeyim bu ne?
Kanka girme.
Gel canlı doldur burada.
Oğlum orospu sıktım biliyor musun bir de?
Gördün mü? Smoke.
Sıkmama rağmen ölmedi orospu çocuğu.
Oğlum smoke hayatını kurtardı canı senin.
Harbiden lan.
Adam var bak ev dolu. 295 abi ev dolu. Sakın gitme eve.
Tamam.
Sakın aman diyeyim. Bak sana sıkıyor biri.
Arkadan vuruyor kanka.
Şöyle gel. Böyle gel sıkıntı yok. Gel gel.
Beni koru bir can basayım. Oğlum biz nasıl bir kurt kapanına düştük ya.
Birader biz buradan birinci çıkarsak 50 oyuna bedel. Evler dolu anasını sikeyim. Yaraydık biz burada. Drop önümüzde amına koyayım. Drop'ta adam var. Araba var drop'ta. Drop'ta adam vardır dikkat et.
Evet.
Kamuflajı kesin almışlar orası çocuğu.
Arkamıza bakmıyoruz hiç. Gir eve abi, kapat kapıyı. Oğlum adamlar ölmüş mü acaba? Yatıyor birisi kanka herhalde.
Dur dur sıkma sıkma bırak. Kodunu söyle kaç o? Ayağını sıkalım. Aa bir tane daha gördüm ben.
265'te kanka tam. Ama yatıyor mu yatmıyor mu bilmiyorum.
255'te bir tane daha var.
Hadi 1, 2, 3 tamam mı?
Dur bekle 255 sıkıyoruz değil mi?
Evet 1, 2, 3.
Başkaları da sıkıyor. Ben mermi yedim dur.
Öldüremedik ya.
Karşıdan bir tanesi kamuflajlı birader, ben sana söylüyorum. Bana farklı bir yere mermi geldi amına koyayım. Şurada yerde smoke var, onu da alayım da.
Bak yerdeki adamlar kayboldu, gördün mü? 255, 265.
Arka bir adam var amına koyayım. Camlara dikkat et.
Oğlum sıçtık amına koyayım.
Sana bir şey diyeyim, işimiz çok zor baba.
Ne yapacağız? O adamı indirmemiz lazım bizim.
Al Seyfi de adamlar attı birader.
O kamuflajı göremiyorum ki. Vardı bak. Arabanın orada yatıyordu birileri. Sana söylemiştim bak, adammış onlar. Tam kanka 260'tan biri aşağı doğru gitti.
Yan biraz adam geçiyordur. Arabaya bindi, önümüze arabaya bindi amına koyayım.
Binsin siktir et. Onur hadi. Ya herro ya merro Onur koş.
Adam ananı sikeyim.
Onur koş.
Ananı sikeyim, 19 saniye var. Tamam çok gitme, çok gitme. Alan nasıl çok gitme, ölürsün. Aa bana sıkıyor, atıyor birisi bana.
Nereden sıkıyor göremiyorum. Konum verebilecek misin?
Göremedim. Kanka 300 tarafı.
Göremiyorum. Arabanın orası boş şu an.
Sen iyi yerdesin, sana sıkıyor mu? Bana sıktı çünkü.
Bana sıkmadı.
Zor attım kendimi.
Oo.
Hiç kımıldamayacağım birader ben. Hiç kımıldamayacağım. Abi panikten şeyi de alamadım ya, Smo.
Oğlum ben yalnız bok gibi açıktayım ha. Kamuflajı bir bulursam.
Abi hiç birbirini yemiyor bunlar ya.
Sürünerek gel istersen. Sıkıntı yok. Aynen. Aha. Hala arabayla gidiyor orospu çocuğu.
Oğlum altıma işeyeceğim.
Ben sürünü. Adam önümüzde, adam önümüzde.
Dur kanka.
Yedi çok az canı var.
Smoke attı orospu çocuğu.
Ananı sikeyim.
Onur saklan.
Adam o adam şeyde, adam şeyde kanka, mavi şeyin orada. Ölmüyor mu orospu çocuğu? Aynen göreceksin. Yapma be.
Orospu çocuğu her yere smoke atıyor kanka.
Yerini değiştirsen. Aynen aşağı doğru git aynen. Birader biz ölürüz, bu orospu çocuğu ölmüyor ya.
Oğlum çok fena tırstım lan şu an. Elim ayağım titredi lan.
İyiyiz ama boş ver lan, gene iyiye başardık. Oğlum çok zor bu el. Sürüne sürüne git. Yetişir seyfe. Yakın. Sana bomba atacak herhalde. Abi bu mavi şey bizi öldürüyor. Aha sen seni gördü, sana sıkıyor bir yerden.
Nerede?
Olsun lan NT oğlum, çok sıkıntılı yerdeyiz.
Nerede ki ya?
Dördüncü olduk gene lan, boru mu amına? <laughs> Kurtlar sofrasında.
Vay arkadaş sıçarak olduk ha yalnız var ya.